Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha bugün sizlerle birlikteyim. Yine sizler için yepyeni Hande Erçel'den ve Kerem Bürsin'den yepyeni kareler topladım ve sizler için sunuyorum. Şimdi geçelim videomuza. Sevgilisi ile şu sıralar New York'un tadını çıkaran Hande Erçel aşk dolu bir paylaşım yaptı. Buna karşılık Kerem Bürsin de arşivden kareleri takipçilerin beğenisine sundu. Hande Erçel sevgilisi Kerem Bürsin ile Amerika'nın New York kentinde tatil yapıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirim butonlarını açık tutmayı unutmayın. Emeğe saygı olarak videolarımı sona kadar izleyin. Bay bay, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.